Gelinlerin efendisi olarak gönülleri fetih operasyonumun ilk günü.
Efendim, size zeytinyağlı enginar yapıp getirdim. Enginarım en az benim kadar meşhurdur <laughs> yani öyle söyleyeyim.
Ellerine sağlık vallahi.
Enginarı kendin yaptın değil mi?
Tabii ki kendim yaptım Rıza.
İyi yani yarın yaparken başına durular da ondan.
Enginar. Enginarları koy.
Tamam, süper.
Harçları acık çent. Baktın sulu, acık unla meyane yap. Kapat 5 dakika demle.
Türkçesi?
Götürürler merkeze, rezil ederler herkesi.
Bundan sonra servise sen çıkacaksın.
Okidoki.
Hiç de senin kadar diagonal kapıcı görmedim ha.
Yer çekimi.
Muhakkak.
Oğlum Erhan diye birisi sana çiçek yollamış.
Erkek erkeğe çiçek mi yollar lan?
Efendim biz çok saf ve temiz bir ilgi hissediyoruz.
Kim kime?
Dumduman.
Ben Orçun'u tanımak istiyorum. Kendisine karşı hislerim çok yoğun. Eğer bize bir şans verirseniz...
Ne şansı lan? Ne şansı lan?
Gelinlerin efendisi olarak gönülleri fetih operasyonumun ilk günü.
Efendim, size zeytinyağlı enginar yapıp getirdim. Enginarım en az benim kadar meşhurdur <laughs> yani öyle söyleyeyim.
Ellerine sağlık vallahi.
Enginarı kendin yaptın değil mi?
Tabii ki kendim yaptım Rıza.
İyi yani yarın yaparken başına durular da ondan.
Enginar. Enginarları koy.
Tamam, süper.
Harçları acık çent. Baktın sulu, acık unla meyane yap. Kapat 5 dakika demle.
Türkçesi?
Götürürler merkeze, rezil ederler herkesi.
Bundan sonra servise sen çıkacaksın.
Okidoki.
Hiç de senin kadar diagonal kapıcı görmedim ha.
Yer çekimi.
Muhakkak.
Oğlum Erhan diye birisi sana çiçek yollamış.
Erkek erkeğe çiçek mi yollar lan?